Çatışma geldi. Karşı evlerde adam var.
Soldaki evlere çek. Çek çatışalım.
Biraz daha kapalıya çekseydim çok makbule geçerdi.
Tam oraya da drop atmış.
Önümdeki kim? Gördüm. Açıklar.
Killerimizi çaldırtmayın.
Biri aracın kenarında, aracı sıkabilirsiniz, çok iyi olur. Sağ aracı patlatabilir misiniz?
Pencerelerden bakıyorlar.
Aynen pencereden bakıyor.
Tamam, sağ aracı patlattım.
Adamların hepsi ölmüş oğlum.
Pencere şat yedi.
Pencere çıktığına pişman oldu.
Ben...
Kili var balkon.
Aynen headshot yedi direkt. Aynen biri balkon.
Beyler sızıyorum.
Balkon bana sıktı.
Sızıyorum.
Balkonun kamuflajı var, dikkat et.
Sızıyorum. Tamam.
Aynen aynen. Balkonuna vurdum.
Headshot yedi yine.
Ben de vurdum.
Beyler onlar bana dönmesin.
Öldü.
Aynen helal helal helal.
Balkona gidiyor arkadaşı.
Basıyorum basıyorum.
Bana sıkıyor biri.
Ben de basıyorum.
Ben basamıyorum. Ben uzaktan Umut camda camda camda.
Ben de bastım.
Vuruyorum size. 2 7.
Benden yedi.
Yani SKS yedi biri.
Musti tutuyorum. Musti tutuyorum.
Alt kat alt kat alt kat. Alt kattı.
Tamam, reload atıyorum,
Balkon var.
Alt katta.
gördüm.
Balkon var.
Biri
Alt bayıldı, alt bayıldı.
Balkon düştü. Hepsi öldü.
Üstü de vurdum.
Hepsi öldü.
Sağdan geliyor.
Ben de duydum. Geliyorum, geliyorum.
Bir tane kaldı. Sonuncu arkadaşları kaldı.
öldü.
Nerede?
Hayır hayır.
Öldü mü? Aa,
İpe dizdim
Son bir kal.
bir dakika.
Son bir var.
onları ipe.
Bunu almışlar.
Dur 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 dur. Tamam sessiz.
Tamam tamam.
Tava atalım aga. Aga tava atalım.
<laughs>
Hayır hayır.
Ben
Tamam.
tava atalım. Ben tavayı hazırladım. Vallahi bak adamı full şey yapalım. Sisleyelim böyle.
Aha burada, arabası burada.
Aha araba burada. Dur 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 tamam. Aa gördüm kulübe arkası. Tavayla öldüreceğiz. Tavayla öldüreceğiz teke.
Hemen darlıyorum, tavayla geleceğim.
Yo.
Soldan pikledi. Canım az.
Bana niye sıkıyor bu manyak?
Lan!
Bak soldan pikliyor.
Ah öldüremedim ya.
Lan
Abi ya niye tava işte? Ne gerek var böyle şeylere?
onları da
Al işte.
Aha.
bitirdi.
Gitti oyun.
Oğlum bir adam nasıl ya?
Ben sıkmadım ki tava atacağız ya ama nasıl tava atacağız yani?
Ben tava atacağız diye sıkmadım.
Bak bak.
Kulübenin arkasında.
Lan solda hayır.
Solunuzda solunuzda solunuzda.
O kim beni öldürüyor ya?
Güzel.
<laughs> Cana bak.
Bir daha var. En sola inen.
3 var.
Direkt şu buraya indiler.
4.
Şura sağ tarafa alıyorum ben. Sol tarafımıza indiler o yüzden.
Bence basalım aga.
Evet oradalar Mustafa.
Şimdi
Lan.
solumda var. Sol açım. Girdim eve. Gördüm. İki kişiler. Üç kişiler hatta. Önümde biri.
Aha adam var.
Çok uzak. Geliyorum, geliyorum.
Kanka solda solda sola geçti.
Bak bak bak.
Sol taş.
Evet durdular.
Biri baygın.
Geldim, yanınıza geldim mi?
Hepsi öldü mü? Hepsi.
Öldüler mi hepsi?
Gittiler. Evet.
Ya ben daha yeni geldim ya.
Tek başına temizlik.
Aynen.
Daha, dur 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 lan dur.
Dur burada, gitme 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 gitme. Çok ileri gitme. Bak
Gördüm önümde.
Karşınızda o.
karşıda karşıda.
Sıkayım mı?
Niye kaçırdık ki o adamı? Niye sıkmadınız oğlum?
Ben sıktım da vuramadım.
Ben açıda değildim.
Salmayın onu orada.
Lan burada adam varmış. Helal, burada adam var. Yardım. Seri yardım.
Nerede?
Benim burada.
Görmüyorum.
Geliyoruz. Hop solda var, solda var. Bayıldı.
Sol bot.
Tamam.
Peki öldürün onu.
Gördüm tepenin üstünde.
Düşürdüm.
Tepenin üstünde. Tamam. Araç geliyor. Bir tane araç geliyor.
Canım çok az.
Önümde.
Adam geldi. Düştüm.
Kaskımı aldım.
Bitiriyor. Hayır hayır hayır, bitirme.
Nerede?
Sağ solda arkanızda var, arkanızda var.
Bir iki tane.
Buraya geçti.
Enemies ahead!
Yakın. Evin içinde bir yerde.
Sıkmadı lan. Niye sıkmıyor bu adam?
Ohalar temizliyor var ya. Ohalar acıyı pert etti.
İçinden geçtiler.
Gördün mü onu?
Aynen acı acı Umut.
Biz ne yapacağız peki?
Onların içinden geçeceğiz.
15 minutes later.
Bir tanesi bayıldı.
Çok iyi.
Tamam. Tamam.
Sağda.
Sakin sakin.
Aha.
Oğlum ben bu hangarları hiç sevmiyorum ya. Çok açık buralar.
Görüntü yok.
Bana sıktılar.
Aa karşı binamız, karşı binamız. Bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Bana da sıktı.
Bana sıkıyor, bana ne sizin amınıza koyayım, bana sıkıyor. Oy.
Nerede oğlum bu?
Nereden sıkıyor?
Havaya vurdu.
Karşı ev, karşı ev.
Karşıya bakıyorum da.
Bak camda. Alttaki camdaydı biri, gördüm.
Bir hit.
Sol, sol biraz. Sol evdeydi.
Benden mi? Kimi söylüyor Mustafa?
Umut abime söylüyorum. Skopla baktı da göremedi.
Bir hit daha.
Kanka çok sisli ya. Abi durmak da istemiyorum şimdi tek işi. Çatı çatı çatı. Çatı. O da yedi, ben de yedim.
Aynen.
Yer değiştirdi.
Tam çatıya tam.
Şurada.
Demiyor. Diyor. Ne var bunlarda ya?
Baydım. Oha'yı baydım. Oha'yı siktim.
Aşağı atladı, aşağı atladı biri.
Aynen, biri aşağı atladı.
Arkadaşına gidecek oğlum.
Aynen gitti gitti gitti, arkadaşına gitti.
Basmayalım ya.
Aynen. Atlarken vuramadık ya. Kanka ben arkaya bakıyorum, arkada gelebilir.
Kanka ohalar kimmiş ya?
Hı. Çok iyi alan bizde.
Karşı eve geçiyorum ben.
Ama adamlar nerede şu an?
Karşı eve aldım ben.
Gel, gel. Umut gel geçelim biz de.
Beraber oynayalım o zaman. Beraber oynayalım. Adamlar yakın çünkü.
Aynen aynen aynen. Beraber geçelim.
Bu ev çok iyi kanka bence.
Hatta bunun üstüne çıkalım. Aynen bu ev bayağı iyi.
Herkes bir tarafı tutsun. GG ikisi.
Gel peki.
Var da. Tamam, çok iyi.
Yok kanka ikisi direkt öldüler.
Öldüler öldüler.
Direkt öldüler.
Alttaki ikisi kaldı.
O zaman şeyler kaldı.
3 3 onlar 4. 4 o zaman.
4 evet. Abi aha gördüm çatı. İki kişi çatı. Çatı iki kişi.
Gördüm.
Kanka bizi oyalıyorlar. Bir tanesi rushlayacak.
Bir hit yedi.
Birisi rushlasana yazar ya. Onları çatıdan görürsün.
ES7.
Alanda kaldılar.
Taşa geçiyorum ben.
Tam safe bizde.
Ben sağını kontrol ediyorum.
Görüyorum. Sağ arkaya geçti. Sağ arkaya geçti.
Aynen.
Şurada, şurada.
Geçti.
Enemies ahead!
Aynen aynen aynen. Gördüm gördüm zıpladı oraya. Ona bakıyorum ben.
Ben info alacağım.
Geliyor. Rushlıyor.
Başlıyor mu? Sol tarafta da var. Sol tarafta da var biri de.
Yok yok geri döndü.
Nerede?
7-1. 2-7. 2-7 ev arkası ev arkası ev arkasına geri döndü. Gelemedi.
Şurada.
Çıkmak zorundalar ama.
Enemies ahead!
Aynen. Orada da.
Ha o oyun alanı öldü arkadaşı. Sis attılar şuraya.
Enemies ahead!
Aha.
Ha kaçıyorlar.
Geçiyorlar geçiyorlar geçiyor taşa.
Taş.
Taşa geçti.
Bir hit.
İkisi de taşta.
Taştalar. Aynen.
Ha, bu taştı değil mi lan?
Aynen aynen sol.
Aynen aynen o taş geçirmeyelim geçirmeyelim geçirmeyelim.
O.
Enemies ahead!
Bakıyor. Bak.
ES7.
Bana bakıyor.
Bir tane de benden yedi. Alacağız bunu ya.
Şarjör değiştiriyorum.
Body 7. Can basıyorum.
Ben de body yedim.
Body yedi bir tane daha.
Çıkartmayın onları oradan.
Bir tanesi bayıldı.
Çok iyi.
Helal lan.
Tamam. Tamam.
Kaldıracak. Ama alan geliyor
Kaldırsın. <laughs>
Kaldıramaz.
alan geliyor alan geliyor.
Kaldırsın.
Kaldıramaz.
Hiç bozmayın. Hiç bozmayın.
İstiyorsa kaldırsın.
Koşmak zorunda bir taraftan.
Bak öldü.
Kaldırıyor galiba. Cam basıyor.
Benim vurduğum öldü.
Aynen.
Kendini öldürdü.
Bir de
O da kendi patlattı.
Kendini patlattı. <laughs>
<laughs>
Easy kardeşim. Ben ne dedim? Ben ne dedim?